My Little Pony Fluttershy'mize hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Kızım, efendim anne. Bugün eşyalarını koy hadi. Gidiyoruz. Peki anne. İmdat! İşte eşyaları da bunlar. Biliyorsunuz bu Fluttershy en tatlı Fluttershy'lerden. Merhaba. Yaşasın, eve döndük. Merhaba anne. Okuldan geldim. Merhaba kızım. Daha bitmedi anne. Eşyalarını koydum yerine. Şimdi arkadaşlarınla bahçede oynamaya çıkabilirsin. Teşekkür ederim anne. Merhaba Pinkie, merhaba. O daha gelmedi. Ben de onu bekliyorum. Hadi ikimiz bekleyelim. Vay! Sende de mi vardı? <laughs> Çok komiksin. Bekleyin. Oh, geciktim. Özür dilerim. Hey Fluttershy, ben seni bir yerden tanıyorum. <laughs> Biliyorum. Pinkie Pie seni de tanıyorum. Biliyorum, kafeden tanıyorsun. Bakın, çok güzel bir prenses geliyor buraya. Bu Prenses Cadence. Merhaba çocuklar. Merhaba Prenses Cadence. Sizin hayaliniz gerçek oldu. Merhaba. <laughs> Kızım, hadi gel artık. Peki anneciğim, gitmem gerek, annem çağırıyor. Anne, neden çağırdın beni? Ben arkadaşlarımla çok güzel oynuyorum. Ama yemek vakti geldi kızım. Yemek vakti herkes için çok önemlidir, değil mi çocuklar? Sen evet de.
Evet. Evet.
Ben şunu düzelteyim ama daha bitirmedi videomuz.
Hı hı.
Son deyince oluyor, tamam mı? Ama şimdi son değil.
Hı hı.
Şu yemek olsun artık. Anne ben yemeğimi bitirdim. Tekrar çıkabilir miyim? Çıkabilirsin kızım. Bir de bu iki Fluttershy da çok tatlı değil mi?
Evet. Evet.
Odamda da oynayacağım. Pek kızım daha iyi. Çocuklar bakın, bunun nasıl açıldığını bilmiyorsunuz. Ama şurada bir anahtar var değil mi? Burada da bir anahtar kilit var.
Evet.
Hadi sokalım. İçine birisi girecek. Görebiliyor musunuz?
O da neydi? Çok hareket yapma, görünmüyor.
Help. Böyle olur mu?
Aa, görünmüyor.
Böyle. Çok yavaş.
Evet. Neydi bunun ismi?
Ditsi.
Ditsi. Ditsiler nerede yaşardı? Başka bir yerde yaşıyorlardı da.
Evet.
Hatta ponilerin olduğu ülkeden geçiyorlardı değil mi anne?
Evet. Ama Fluttershy'le kalmak istiyorlardı.
Hı hı.
Aslında bunda büyük Twilight'ta da vardı ama
Hı.
aslında kaybetti, size göstereyim.